Bugün 3 Kasım 2013 İstanbul Kadıköy'deyiz. Kadıköy Rıhtım'dayız. Bugün canların yan yana geldiği, dayanışma ruhunu sergilediği güzel bir birliktelik günü. Bu günümüzde binlerce sivil toplum örgütünün yanı sıra kendileri suni olup da demokrat can ve gönül dostlarımız da aramızda.
Gördün.
Aramızda yine sevgili bir dedemiz var.
Canlar, dostlar, yarenler, Aleviler, Kürtler, Sünniler, Ermeniler, Yezidiler, işçiler, gençler, kadınlar, hoş geldiniz cemimize, hoş geldiniz.
Biz Erzincanlı bir dede olarak sevgili Hasan hocamıza soralım. Hasan Kumral dede, hocam bugünle ilgili ne düşünüyorsunuz? Duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu programı düzenleyen arkadaşları tebrik ediyorum.
Ülkesinde barış isteyenler, hoş geldiniz.
Ama keşke buna gerek kalmasaydı. Keşke İzzettin Doğan benim de amcam olur.
Ülkemizde biliyorsunuz son günlerde ilginç ilginç şeyler oluyor.
Bu programın veya bu mitingin yapılmasına yol açacak cami cemevi projesine evet demeseydi.
Biz bu mitingleri yapma kararı aldığımız gün Ankara'da Başbakanın paket açılımı çalışmaları vardı.
Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bu bir yanlıştır. Ama bu yanlışlar inşallah görülür. Bir diğeri, ben bir Alevi dedesi olarak aynı zamanda Alevilik için bedel ödemiş birisi olarak diyorum ki Aleviler barıştan, kardeşlikten yanadır.
Bu paketten Alevilere bir şey çıkmayacağını bildiğimiz için 3 dönem başkan miting kararı almıştık. Şimdi İstanbul'da görüyorum ki iyi ki miting kararı almışız.
Aleviler birlikten, bütünlükten yanadır. O zaman gelin Aleviler olarak barış ve kardeşliği sağlamak için, birlik bütünlüğü gerçekleşmek için bir araya gelelim.
Başbakanın o Alevilerle ilgili, Kürtlerle ilgili, azınlıklarla ilgili nefret dilini kullanırken haklılığımızı burada gösteriyoruz biz.
Cem Vakfı, Pir Sultan Abdal, Hacı Bektaş gibi bütün dernekler veya bütün kuruluşlar birleşip bir konfederasyon şeklinde Alevilerin tek sesi olalım.
Bu ülkede barış dedim, biliyorsunuz bir barış süreci yaşanmıştı.
Diyanet'in ve şu anki AKP hükümetinin karşısında dimdik duralım. Bugün 3 Kasım 2013 önemli bir gün.
Başbakanın adına barış bile diyemediği çözüm sürecinde maalesef Aleviler dışarıda tutulmuştu.
Çünkü 11 yıl önce yine 3 Kasım'da AKP ve Tayyip Erdoğan hükümeti kuruldu. O zaman hükümettiler, şu anda devlet oldular.
Kürtlerle ilgili yapılan çalışmaları da görüyoruz hep birlikte gelinen noktada.
Devletin karşısında olmanın yolu da birlik ve beraberliktir.
Biz ısrarla Aleviler bu işin dışında tutulmasına rağmen kurultaylar düzenledik.
Aleviler bunu sağlayabilirler. Bu güç Alevilerde var. Çünkü Aleviler veya Alevilik İslam'ın özüdür, insanlıktır, barıştır.
Kurultayları niye düzenledik? Bu ülkede Alevilik demek barış demektir.
Bu anlamda bunu sağlayabilecek gücüye sahip isek lütfen bir araya gelip bu gücü bir birliktelik halinde bu güçle beraber masaya vurup öncelikle önümüzdeki AKP hükümetini yerel seçimlerde yıkmak, sonucunda da 2015'teki genel seçimlerde yıkmalıyız.
Barışın inşa edildiği yerde Alevileri yok sayamazsınız dedik. O anlamda biz Ankara'da kurultay yaparken Başbakan'a haykırdık. Siz bu ülkede barış istiyorsanız topyekün bir barış demek zorundasınız. Bu ülkede inanç özgürlüklerinin olduğu bir barış yapmak zorundasınız.
Çünkü niye?
Ve biz o anlamda barış sürecinin başladığı günden beri bugüne Alevi örgütlerin tümü bu sürece müdahil olmak için her türlü katkıyı sunmaya devam ediyoruz.
Türkiye tarihinde bütün Aleviler her zaman zulüm görmüştür, her zaman baskı altında kalmıştır. Bu zulüm ve baskının sebebi de sürekli siyasi iktidarlar olmuştur.
Ve gelinen noktada ülkemiz yeniden bir kaosa sürüklenmek durumunda.
Alevilerin aslında siyasetle bir işleri yoktur. Çünkü inançları zaten yetiyor. Çünkü bunların inancında tasavvuf var, insan sevgisi var, hak var, adalet var.
Dostlar, canlar, herkes şunu bilsin. Biz bu mitingleri Alevilerin hak ve özgürlük talepleri için
İşte bu zaten yeterli.
Ama işte Alevilerin bu gerçek İslam'ın özü olan Alevileri ve özündeki kardeşlik duygularını bilen siyasiler, yani sadece günümüzde değil, geçmişten şimdiye kadar, Yezid'den bugüne kadar olan bütün siyasi çalışmalar bu yönde olmuştur.
Biz bu ülkede emek ve demokrasi mücadelesi verenlerin, bu ülkede yoksulların, bu ülkede işçilerin, bu ülkede sendikal hakların, yani kısacası demokratik hak ve özgürlük talebi olan bütün insanlar için, 76 milyon için yapıyoruz biz bu mitingleri.
O zaman karşımızdakiler siyasi olarak bizim inançlarımıza el atmak ve baskıyla bununla egemen olmak ve asimile etmek istiyorlarsa biz de aynı yöntemle Aleviler olarak birlik beraberlik içinde inançlarımızı yaşamak için bunlara karşı dik durmalıyız.
Herkes bunu böyle bilsin. Anayasa süreci var. Biliyorsunuz daha önce Sayın Başbakan bir referandum yapmıştı AKP hükümeti. O referandumda 30 yıl
Bu birliktelikle bunu sağlayacağımıza inanıyorum.
önce darbe yapmış faşist diktatör Kenan Evren için bile yasa çıkarılırken Aleviler yine yok sayılmıştı.
Bütün Alevi olan ve Alevi olmayan, gönlü barıştan, kardeşlikten yana olan bütün dostları saygıyla selamlıyorum.
Hocam bir sorum daha olacak.
Bugün yapılacak olan anayasa
Buyurun.
Sizler bir eğitimcisiniz.
çalışmalarında görüyoruz ki yine bu ülkenin zenginleri olan toplumlar için hiçbir açılım, hiçbir çalışma ve hiçbir anayasal hak güvenceye alınmıyor.
Canlar, sevgili dostlar, Hasan Kumral dedemiz aynı zamanda bir eğitimci. Kartal Milli Eğitim Şube Müdürüydü. Ayrıldı.
Buradan bütün siyasi partilere sesleniyoruz.
Bir eğitimci olarak bugün bizim de karşı çıktığımız, zaman zaman eleştirilerimizi ayyuka çıkardığımız bu zorunlu din dersleri 4+4, bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Artık bu ülkede, bu ülkenin asli unsuru olan toplumları yok saymayı bırakın. Yok saymayı bırakın ki 21. yüzyılda bu ülkede insanlar yeni yeni örgütlenmesin Alevi örgütleri adına.
Tabii ki, tabii ki. 4+4+4 denilen bir projedir. Bir program değildir. Bir eğitimle ilgili olan bir program değildir.
Yok saymayın ki bu insanlar yeni yeni buralarda miting yapmasınlar.
Çünkü mevcut hükümet cemaatle beraber eğitimi özellikle dinselleştirmek ve Başbakanın söylemiyle dindar nesil yetiştirmek için 4+4+4'ü ortaya atmıştır.
21. yılda bu devletin ayıbıdır. Bu hükümetin de ayıbıdır. Bu başbakanın da ayıbıdır. Yine değerli dostlar, yanı başımızda bir Suriye var.
Ben bir eğitimciyim ve eğitimin duayeniyim, iddia ediyorum. Şu anda Türkiye'de 10 tane milli eğitim mevzuatını bilen, öğrenciler için, gençlik için, ülkenin geleceği için doğru şeyleri bilen 10 kişi varsa biri de benim.
Suriye kan gölüne döndü. Biz ısrarla Suriye'de mevcut hükümetin mezhepçiliğe çekmeye çalıştığı bu savaşın içinde olmak istemiyoruz.
Tayyip Erdoğan benim bildiğimin çeyreğini bilmez. Gelsin ben ona öğreteyim bunu. Evet, 4+4+4.
Soruyorum size, Suriye Savaşı başlamadan önce Esad'ın Alevi olduğunu kaçınız biliyordunuz?
Çünkü bu gençliğin ve ülkenin geleceğini karanlığa götürmek için yapılmıştır. Eğer gerçekten onlar mesleki eğitimi sağlamak istiyorlarsa Avrupa'ya baksınlar.
Bilmiyorduk.
Avrupa'da %63 mesleki eğitim vardır, %37 genel eğitim vardır.
Esad kimin kardeşiydi? Başbakanın kardeşiydi, bizim değildi.
Bizde tam tersi, genel eğitim ağırlıktadır, mesleki eğitim daha azdır.
Ama ne olduysa o kardeşlik bozuldu, mezhepçiliğe döndü.
Bunlar mesleki eğitimi gerçekleştir diyerek aslında İmam Hatiplerin yolunu açmak için bunu çıkarmışlardır.
Ardından El-Kaide ve El-Nusracıların Reyhanlı'da yaptığı patlamalar önce Alevi örgütlerine sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal edilmeye çalışıldı.
Çünkü İmam Hatip 8 yıllık zorunlu eğitimle İmam Hatiplerin ortaokul bölümleri yoktu.
Ama gelinen noktada gördük ki kimin kime kardeş olduğunu bu halk ve bu dünya biliyor.
17, 16, 17 yaşındaki gençleri istedikleri gibi yönlendirip kandıramıyorlardı. Bu nedenle 4+4+4 ile İmam Hatiplerin ortaokul bölümlerini açıp o 10-11 yaşındaki çocuklarımızı kandırıp onları dindar nesil yapmak için çıkarmışlardır.
Sayın Başbakan, biliyoruz. Yine son günlerin çok önemli bir konu başlığı değerli dostlar, cami ve cemevi.
Bir diğeri mecburi din dersi, zorunlu din dersi.
Şimdi bu alanlarda yüz binlerce insan var.
Ben bir Alevi dedesiyim aynı zamanda.
Soruyorum size, ezan sesiyle bağlama sesi bir arada olur mu?
Dindarım, Allah'a şükür, bununla da onur duyuyorum. Ama dindar olmak başka, dinci olmak başka.
Olur mu?
AKP 4+4+4 ile yapamadığını veya kalan eksiği de zorunlu din dersiyle veya zorunlu din dersiyle yapamadığını 4+4+4 ile tamamlamaya çalışıyor.
El insaf yani, el insaf. Bırakın insanların duygularıyla, inançlarıyla oynamayın. İçimizdeki bazı çürük elmalar da, ben onlara çürük elma diyorum, başka bir şey demeye gerek yok.
Çünkü zorunlu din eğitimi demek şu demektir.
Siz anlamışsınız zaten.
Ya diyor ki vatandaşa veya çocuğa, Senin hangi dinden olduğuna, senin hangi inançtan olduğuna ve hangi inancı nasıl yaşayacağına ben karar veririm.
O çürük elmalar Kapalı salonlarda Alevi toplumunu temsil ediyoruz diye çalışmalar yapıyorlar. Hükümet temsilcileri de bunca insanı yok görmezlikten gelip onlarla boy boy resim çektiriyor.
Bunu diyemezsin kardeşim. Laik bir devlette kimse kimsenin dinine ve inancına karışamaz, dayatamaz. Tarafsız kalır, herkesin dini ve inancına saygı duyar, dini ve inancını en iyi şekilde yaşamasına yardımcı olur.
Değerli dostlar, biz cemevlerimizin inanç merkezi olmasını isterken kimsenin inancını da yok saymadan, camilere asla farklı bakmadan, sinagog, havra, kilise, bütün inanç merkezlerinin kutsal olduğunu bildiğimiz için kimseye ve asla kimseye farklı bakmıyoruz.
Böyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı şu anda yok. Niye yok? Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Alevileri ve Aleviliği temsil eden veya bunları savunan kimse yoktur. Çünkü Alevilikten ve Alevilerden korkuyorlar. Çünkü Alevilik ve Alevi demek, hak demek, adalet demek. Ama onlar bizden korkmaya devam etsinler.
İstediğimiz şey ne?
Özelde söylüyorum, Tayyip Erdoğan denen insan da, bak başbakan demiyorum, benden bile korkmaya devam etsin.
Cemevlerimizin ibadethane olması. Cemevlerimizin üzerinde elimizi çekmiyoruz. Siz gerçi çekmeseniz de, siz ibadet yeri olarak görmeseniz de, siz Aleviliği tanımasanız bile
Çünkü bende bu inanç varken, onda o korkaklık varken biz onları yeneceğiz.
Evet, canlar, biz
biz bu ülkenin sahipleriyiz. Siz bizi yok sayamazsınız.
dedemiz Hasan Hoca'nın dilinden hem bir eğitimci olarak hem bir Alevi dedesi olarak günümüzün yaşanan bu olayları ile ilgili düşüncelerini aldık.
Yine değerli dostlar, hani bazı insanlara alçak derler ya, bir dostum bu sabah ya
Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
alçaklık da
Hocam yolun açık
ediyorum.
iyidir, çukur
olsun.
Hepimizin yolu açık olsun.
daha kötü demişti.
Saygılar arz ediyorum.
Alevilerin barış kardeşlikten yana olanların yolları açıktır her zaman.
Mehmet Metiner alçağından bahsediyorum.
Ben Mustafa Bor, Bor Yayın olarak şunu diyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kutsallarımıza sahip çıkalım.
Şimdi cemevleri terör yuvasıdır demişti.
Geçmişimize sahip çıkalım. Ayak izlerimiz yok olmasın.
Şimdi gençlerimizin cenazelerini cemevlerinden kaldırırken hangi Alevi terörist oldu?
Ve bu birlikteliğimiz de bir ömür boyu devam etsin diyoruz. Ve bu etkinliklere de katılalım.
Hangi Alevi orasını terörist yuvası yaptı?
Bizimle olmayan, uzakta olan, gönlü burada olan tüm canlara da buradan sevgi saygılar diyoruz.
Biz o zatın ismini aslında çok gündeme getirmek belki doğru değil.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Çünkü gerçekten
Aşk olsun tırnakları ile bu toprağı kazıyanlara. Aşk olsun Alevi Dernekler Federasyonu'nu alkışlarla uğurluyoruz. Canlar, yarın Aleviler için kutsal bir gün başlıyor. Yas-ı Muharrem, Yas-ı Matem. Hüseyin 72 şühedası ile 10 bin kişinin karşısına çıktı. Hüseyin bilmiyor muydu 10 bin kişinin karşısına 72 şühedası ile çıkılamayacağını? Ama o babasından aldığı sözü vardı taşıyacağı, zalimlerin karşısında eğilmemek gerektiğini. İşte o Hüseyin'in o sözünü bugüne kadar yaşatan Aleviler bu meydanlarda. Eğer Yezid'e biat edilecekse o Hüseyin neden o 72 şühedasını şehit etti? Bugün Yezid'e biat eden Aleviler var. Bir de bu meydanları dolduran ve Yezid'e biat etmeyen Aleviler var. Dik duran Aleviler var.
Aleviler bir olun diyorlar ya, Aleviler iki. Birisi o siyasal olarak, Sünnilere lafımız yok. Herkes kendi inancında hür. O siyasal olarak bizi yok etmeye çalışan, Yezidlere biat etmeyen Aleviler işte bu meydanlarda, işte bu meydanlardan yüreklerinin sesiyle haykırıyorlar bir daha. Bir de Yezid'e biat edenler var. Onlar Yezid'in sofrasına oturuyor. Onlar bizim aramızda yok. Onlar dönmüş. Onlar Alevi değil. Belki Alevi anadan babadan doğmuş olabilirler ama buradaki Alevilerden değil. Bilesiniz onları, bilesiniz. Aleviler aşkı muhabbetle, canlar hep birlikte şu Yezid'e biat edenlere karşı bir ıslık, güçlü bir ıslık istiyorum sizden.
Sevgili dostlar, sevgili canlar, bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Alevi yoldaşları, Alevi yarenleri, bizler burada barış için varız. Tüm dünyaya, devlete, Türkiye kamuoyuna karşı barış için varız. Buradaki yoldaşlar, buradaki dostlar, hepiniz yönünüzü platforma dönün. Hepiniz kaldırın bayrakları, sallayın siz barış için buradayız.
Sallayın dostlar.
Birbirimizle mücadele için değil, devletle mücadele için buradayız. Bir olalım dostlar, yönümüzü buraya dönelim.
Evet dostlar, Hüsniye Hanım da söyledi. Bir penguen belgeselleri yayınlayanlar var. İşte Aleviler burada bu meydanlardayken de yayınlasınlar. Onlar hala penguen belgesellerine devam etsinler. Ama Aleviler burada onların sesine de kulaklarını kapatacaklar ve buradan yüreklerin sesiyle dinleyecekler. Alevilerin sesini yansıtan TV10'a ve Yol TV'ye de buradan güçlü bir alkış rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz onlara.
Tokat Tire Kozdere Köyü Derneği, Sancaktar Abdülvahap Gazi Dayanışma Derneği, Zara Dernekler Federasyonu, Serçeşme Kültür ve Dayanışma Derneği aramızdalar. Hoş geldiniz canlar. Katledenler şimdi de küçücük çocuklarımıza göz dikiyorlar. Aynı Ceylan Ertuğrul gibi, Uğur Kaymaz gibi çocuklarımızı öldürüyorlar. Bu meydanda söz veriyor muyuz canlar? Hesap soracak mıyız katillerden?